Her yayın yapacaklar.
Öncelikle benim ismim Mustafa Demirkol. Görüyorsunuz balıklarımız günlük taze. Her çeşit balıklarımız bulunmaktadır. Pişirim, lokanta, paket. Şu an en çok tercih edilen balığımız hamsi. Mevsimin balığı. Ondan sonra palamut. Ondan sonra çupra, levrek. Bunlar çok tercih eden balıklarımız. Hem balık bol hem balık ucuz. Yani şu an en sağlıklı olan omega üç besin değeri yüksek olan balık. Vatandaşların ilgisi çok çok güzel bu sene, balık ucuz. Hem günlük taze olduğu için bizi tercih ediyorlar. Balık taze olursa yani müşteri daha kaliteli balık almayı seçmeyi sever. Ondan sonra paket olarak paketlerimiz devam etmektedir. Fiyatlarımız çok ucuz. Hamsi yüz elli lira. Palamut üç yüz elli lira. Yani en ucuz şu an balık. Çünkü bu sene maşallah bereketli. Yani bu balık bol. Geçen fiyata yıla göre bu sene daha ucuz. Balık çok. Çünkü bu sene maşallah bereketli. Hamsi çok tüketilen bir balığımız. Balık vatandaşlarımız hep ciğere yönleniyor. Yani en sağlıklı olan omega üç, yani balığa tercih etmelerini ben rica ediyorum hemşehrilerimden. Balık kültürü ilk Urfa'ya balık kültürüne şey aşılayan biziz yani. İnşallah yağmuru yediği zaman balık daha lezzetli olur, daha güzel olur. Vatandaşların daha tercih edeceği balık olarak ben düşünüyorum. Pişirme mesela örnek yüz elli, hamsi ise elli lira pişirme parası. Izgara da aynı, yağda da aynı. Ondan sonra ekmek arası, paket, lokantamız, yani bütün hizmetimiz mevcuttur yani. Son olarak bütün Şanlıurfalı hemşerilerimizi yani bu ciğerden biraz uzak dursunlar. Yani en omega üçü vitamin değeri yüksek olan balığı tercih etmelerini ben rica ediyorum. Bütün hemşerilerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Her yayın yapacaklar.
Tamam.